Evet, gene bu sabah da aynı arkadaşlar, görüyorsunuz. Akın akın geliyorlar. Gürcü vatandaşlar yüz larileri beş yüz oldu.
Hadi hadi bakalım hadi.
Şimdi eskiden lari değersiz olduğu için Gürcistan'da çoğunluk yiyecek olsun, mazot olsun ucuzluk var idi. Şimdi o olay tersine döndü. Orada lari değer kazandığı için mesela yirmi lari bugün yüz T L yapıyor. Şimdi orada Gürcü vatandaş beş yüz lari ile buraya geldiği zaman dünya alışveriş yapıyor marketlerden. Burası daha ucuza geliyor onlar için.
Savaş. Ee, şu yani paramız pul oldu. İnsan gerçekten üzüldüğü bir noktadayız. Yani gerçekten üzülüyorum. Adamların Gürcü parası yüz lari, yüz lari beş yüz elli T L olmuş. yüz lari beş yüz elli T L ve şu anda bir mi yüz biri çok o. Yani süpermarketleri yağmalıyorlar. Bak girdim, aldığım ürünleri zor buldum bak. Bunları zor buldum ha. Yok, içeri girip bir çekin ya. Hani yetkiliye söylüyorum, diyorum ki bir üründen üç tane, iki tane alsın, on tane, yirmi tane almasın diyorum. Biz de alalım da biz buranın ülkenin vatandaşı değil miyiz? Ben gidip alışverişimi Rize'de mi yapacağım abi? De ki yanlış. Bilmiyorum abi, üzülüyorum. Bak gerçekten üzülüyorum. Bu, bu duruma üzülüyorum. Ülkemizin geldiği nokta çok kötü bir durum. Bulgarlar şey Edirne'yi rehin almış, Iğdır'ı Azeriler rehin almış, burayı Gürcüler rehin almış. Hatay, Antep o tarafları Suriyeliler rehin almış. Yani insan üzülüyor abi. Çok üzülüyorum. Ülkemizin bu noktaya gelmesine üzülüyorum. Bir an önce çare bulunsun. Bir an önce çare bulunsun.
Merhabalar. Ee, şimdi buradaki durum şöyle. E, her gün buraya mal yetişmiyor yani. Burada Gürcüler e, çok yoğun bir şekilde bir alışveriş şeyi var. Şaşırıyoruz yani. Herkes video çekiyor buradaki alışverişi. İçeride bir günde hiç mal kalmıyor. Tekrar araba geliyor, tekrar dolduruluyor, tekrar boşaltılıyor. Her böyle bir yani diyecek bir şey yok. Görüyorsunuz. Yani bir yağma var yani. <laughs> Ne diyeyim daha başka bir şey, diyecek bir şey yok. Bizim insanlarımız da çok mağdur. Ne olacağı da belli değil.
Merab Kakidze. Batumi'den geldim. Alışverişe çok, çok ucuz şey var. Memnun oldum. Çok iyi. Evet. Tabii Gürcistan'dan daha fazla oluyor. Onun için yarı yarıya oluyor burası. Onun için geldik almaya. Bizde altı lari yedi lari oluyor bu. Burada daha ucuz oluyor tabii ki. Onun için alıyoruz. Mesela yağ alıyoruz, ucuz oluyor. Peynir alıyoruz, pirinç alıyoruz, her şey alıyoruz da.
Gürcüler bir sene önce ülkemize gelip alışveriş yapıyorlardı. Bizle pazarlık yapıyorlardı daha ucuz alabilmek için. Şu anda akın akın Gürcüler geliyor. Hiç pazarlık yapmadan eşyalarımızı alıyorlar, valizleri doldurup doldurup gidiyorlar.
Türkler hamsi yemiyor. Gürcü vatandaşlarımız, akrabalarımız, kapı komşularımız geliyor. Bizim hamsilerimizi onlar alıyor. Biz burada kafa soruyorlar abicim bize ya. Hamsinin kafası var mı diyorlar. Biz işte evde onu yiyeceğiz diyorlar. Artık öyle. Bitti. Türkiye bitirdiler abi.
Refiye Karaşan. Ee, vallahi bu Ruslar geldi, evet güzel ama e, bu kadar saldırıya da gerek yok. Yarın öbür gün ne olacağı belli değil. Stoklarda da bitirse biz aç mı kalacağız? Tamam, onlar da ekmek yesinler fakat aşırıya kaçtılar. Geçen gittim, bir tane kendime bir şey alacak bulamadım. Lütfen bunu kale almalarını istiyorum.
Kopa'ya yirmi tane araba gidiyordu, otuz beş tane araba gidiyor. Çok şahane oldu. Bu B İ M'deki eşyaların da ol-, olması çok iyi oldu. Bu insanlar bir, bu insanlar bir yoksulluğu görsün. O kadar şahane oldu ki ben seviniyorum. Vallahi seviniyorum ya. Çok güzel oldu, mükemmel oldu.